Esselamu Aleyküm. Arkadaşlar, Hattat Mehmet İzzet Efendi'nin Divani Hatta yazmış olduğu vesikalardan okumaya devam ediyoruz. Öncelikle neden bunu okuyoruz arkadaşlar? Yeni başlayanlar için divani hatlara gözlerinin aşina olması açısından böyle hattat tarafından böyle düzgünce yazılmış vesikaları tercih ettik. Evet, Bismillah diyerek devam edelim. Burada Z harfi elif, B, bu ta, T ve elif bu şekilde yazılıyor. Şu nazara boncuğu gibi olan da nun. Zabitan. Evet, zabitan. Şu ayın harfi, şu sin ve elif, kef ve ra. Asakir yazıyor. Tamlamalı okuyacağız. Burası şin, elif. Şinin noktası burada. Burada ha ve elif var. Yukarıda şahane. Zabitanı, asakiri, şahane, ek var. Mim, dal ve nun. Evet, şa, şahanemden. Şöyle okuyoruz arkadaşlar. Zabitan, zabit subay demek. Zabitan subaylar. Asakiri şahane, yani Osmanlı ordusundaki subayları söylüyor. Asakiri şahane değil, Osmanlı ordusu. Şahanemden Y ve dal bu şekilde yazılıyor. Lar iki, nun, dal ve he. Yedlerinde, evet, yani ellerinde. Mim, nun, Z ve la, menzil yazıyor. Burada H, kef ve mim, hüküm ya da hüküm. Orada şin, ra, şu nokta şuraya ait, şuradaki nokta şuradaki y'ye ait, şerifim, hükmü şerifim. Evet, yedilerinde menzili hükmü şerifim ve ve buyuruldu i buyuruldu. Bu şekilde yazılmış. B, vav, B, Y, vav, Ra, lam, dal ve Y. Y'nin üzerinde hemze var. Tamlamalı okuyoruz. Buyuruldu diyor. Buyuruldu ne demek arkadaşlar? Ee, Sadrazam, vezir, ondan sonra bu rütbede olan yüksek kişilerin Osmanlı kademesinde onlara bir mesele geldiğinde, bir arzu vesaire geldiğinde bunlara mukabil yazdığı, yazdıkları emirlere buyuruldu diyoruz. Sadrazamların, vezirlerin, kaptanı deryaların neyse arkadaşlar. Yani çok üst kademedeki Devlet erkanının onlara bir arzu hal, bir mesele geldiğinde buna karşı verdikleri hükümlere, emirlere buyuruldu deniliyor. Ki zaten burada da buyuruldu i ser se, sin ve ra askeri, ser askeri, ser asker yani başkomutan, o dönemdeki harbiye nazırı, askerlerin başı. Ser askeri. Burada elif, vav, lam, nun, lar. Ee, bu da nazal nun, olanların yazmış. Olanların. O bu şekilde lanların derken lam ve nun da yazmış. Normalde biz günümüzde yazsak lam elifle yazarız ama bu şekilde tercih etmiş. Evet, olanların sondaki nazal nun. Ve bu dal, vav ve lam var. Düvel yazıyor. Düvel devletlerin çoğulu arkadaşlar. Düveli mim, T, H, B, elif, H'dan sonra elif var. B ve H. Mütehabbe. Evet. Yani dost ülkeler, müttefik ülkeler. Birbirini dost kabul eden ülkeler. Düveli mütehabbe. Bu arkadaşlar. Önceki sayfa, e, okumamızda bu kelime geçmişti. Posta yazıyor arkadaşlar. Postane diye geçmişti. Postalarının. Bu sondaki nazal nun. Oradaki şu nokta nın. Yani larının derken e, ilk n'nin e, noktası nazal nun için değil yani onu söyleyelim. Bu da rükûb yazıyor. Postalarının R, R, Kef, Vav, B, rükûb. Rükûblarına. Evet, rükûblarına. Yani burada rükûb binmelerine ya da yüklenmelerine. Mim, kaf, T, Z, Z ve Y muktezi gerekli olan, iktiza eden demek. Aynı, aynı kökten arkadaşlar. Muktezi. Burası B ve elif ba olmuş. R gelmiş bar. Bar yük demek. Kef harfi de G. Y ve Ra. Bargir. Yani yük taşıyan beygir arkadaşlar. Beygirin aslı bu Farsçadan geliyor. Bargir'den geliyor. Bizdeki telaffuzu beygir. Evet, bargirler var. Bu da nazal nun. Na değil arkadaşlar. Bunu karıştırmayın. Bu nun. Nazal nun. Bargirlerin.
B, H ve R, beher. Evet, beher. Beher ne demek? Her bir yani herhangi biri. Her bir tanesi beher. Ra var, elif var. Elif'in üzerinde hemze var. Sonra sin var. Re's. Re's. Baş, kafa, adet demek. Yani on, on adet at değil de on re's at deniliyor gibi. Re'si çun. Özellikle içun kelimeleri arkadaşlar arşivlerde e, elifi kaldırılarak önceki kelimeyle bitişik yazılıyor. Mesela re'si içun, o elif kalkmış. Direktmen sin, e, sinden sonra y ve çun gelmiş. Re'si çun. Evet, beher re'si çun, yani her bir adet at beygirler için diyor. B, vav, nun, dal, nun. Bundan böyle. Yani iki kelime bitişik yazılmış. Özellikle arşivlerde bu tarz ifadeler karşımıza sık, imlalar daha doğrusu karşımıza sık geliyor. Mesela bir kat daha. Mesela e, örnek veriyorum. E, tek kelime halinde gibi yaz, yazılabiliyor. Özellikle terkiplerde bu çok geliyor. E, bitişik yazılmalar. Bu yüzden okurken dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bundan bir kelime B, vav, Y, lam ve H. Bundan böyle yazıyor. Her, her, mim, ha, lam, dal ve H, her mahalde, beher, evet. Yani yine her bir, sin, elif, ayın T, dal ve H, beher saatte, yani her bir saatte, elif, vav, çi, ç ve ra, ra, üçer, üçer, B, Ç ve kaf, üçer buçuk, üçer buçuk, gayn, ra, şin, üçer buçuk kuruş, bu şin harfi, üçer buçuk kuruş ve bunlardan ve bunlardan dal ve nun, dan denekleri, ten, tan neyse akışa göre bu şekilde yazılıyor. Mim, elif var, ayın, dal ve h var. Bunlardan maada, ma, maada, maada şeklinde de e, okunabiliyor. Bunlardan maada başka manasında. Sin, elif, ra, e, sin, elif, hemze ve ra var. Sair diğer demek. Murur ve ubur, gelip geçen e, manasında, geçip giden manasında. Murur ve ubur tamlamalı okuyoruz. Bir önceki sayfada da vardı yanılmıyorsam. Mururu ubur şeklinde tamlamalı okuyoruz. Vavlu tamlamalarda murur ve ubur değil de e, aynı paralel olan manalarda o vav'u kaldırıp vokal olarak ya u ya ü katıyoruz. Mururu ubur şeklinde okuyoruz.
Ya da mesela kahır ve perişan yazıyor. Kahru perişan okuyoruz gibi. Tire daha önceki dersimizde söylemiştik. Mesela tire u'lu şekilde okumuyoruz. Mesela hüsni hat okuyoruz. Hüsnü hat diye okumuyoruz. Yani telaffuzda belki olabilir de imlada asla yazmayalım arkadaşlar. Ee, çeviri kurallarına uymuyor. Onu ifade edelim. Yani tire u'lu, tire ü'lü diye bir tamlama çeşidimiz yok. Tire i, tire i vokale göre onu okuyor. O şekilde yazıp, yazıp okuyoruz. Eğer vav'lı tamlama ise şöyle e, bunu şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? E, o vav'ı kaldırıp araya u, ü katıyoruz. Mururu ubur. Nasıl? Şöyle. Murur boşluk. U ubur sonra. Mururu ubur şeklinde okuyoruz. Devam ediyoruz. Elif, Y, dal, nun, iden, lar gelmiş. İdenler. Yukarıda şu vardı. Nazal nundu bu sadece. Nadil. Edenlerin. Evet, edenlerin der, der, sa, sin, elif, özür, sin, ayın, elif, dal. Buraya dikkat edin. Elif'ten sonra dal bu şekilde yazılıyor. Sıkça karşımıza gelir. Burada saadet yazıyor. Der saadet dedi İstanbul yani. Başkent e, saadet kapısı kelime manası ama İstanbul'u kastediliyor. Der saadetimden. Elif, dal, şu vav değil artık öğrenmiş olmamız gerekiyor arkadaşlar. Edir neye? Edir neye? Ve ilk önceki metinde vardı. Yer adıydı. Neydi? Ee, hatırlamaya çalışalım. Üsküdar'dan. Evet. Edirne'ye, Üsküdar'dan. Dal harfi ve nun harfi. Bu imlaları kendinize uzun uzadıya bakın arkadaşlar. Gözünüz alışsın. Defalarca okuyun. İnşallah ben bunları da size böyle kitapçık halinde bilahare belli bir miktara ulaşınca bunları sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Bir dersin daha sonuna geldik ama hızlı bir şekilde arkadaşlar bunu okuyalım. Ondan sonra YouTube'da Zafer Şık kanalımızda dersimizi bitirelim. Tabii lütfen bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bununla beraber yetmez. Etrafınızda arkadaşlarınız varsa onlara da kanalımızı tavsiye edebilirsiniz.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Zabitanı asakiri şahanemden yetlerinde menzili hükmü şerifim ve buyuruldu i ser askeri olanların ve düveli mütehabbe postalarının rükûplarına muktezi bargirlerin beher re'si için bundan böyle her mahalde beher saatte üçer buçuk kuruş ve bunlardan maada sair mururu ubur idenlerin der saadetimden Edirne'ye ve Üsküdar'dan. Evet arkadaşlar, bir iki ders daha bu şekilde farklı vesikalar okuyacağız. Hatta bunun devamı var. İki ders daha. Onları okuyacağız. Sonra bir iki daha okuyacağız. Bu hatta gözümüz aşina olduktan sonra artık farklı hat türlerini, hat, aynı hatta kırmasına vesaire geçeceğiz arkadaşlar. Biraz daha bozuk imlalara geçeceğiz. Peyderpey böyle basamak basamak inşallah bu divaniyi de halletmiş olacağız. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.